Bu Çinki mi diyorsun be kardeşim ya? Çinki fenadır.
Sasuke'nin mahallesi.
Ha, sıkıntı yok ya.
Tekrardan sizlerleyiz.
Oo, gelen çok var ha.
Çok fazla. Bizde gelen de var bu arada. Ben çatıya düştüm.
Eminim.
Ben diğer eve düştüm ha. Arkamıza inen vardı, gördün mü?
Gördüm, hepsini gördüm.
Bana oynadılar. Geliyorum hemen.
Kim sana oynadı?
Aldım aldım. Şu şey var.
Marked a location.
Ev var.
Hepsi.
Helal.
Başka nerede var?
Aynı şeye geçti biri. İki kişi geçiyordu. Biri geçti, ona vurdum çok da düşer, düşemedim. Sasuke şurası da bana bakıyor.
Marked a location.
Bakar, bakar mısın oraya?
Bakıyorum.
Tamam geçtim. Ben geçtim.
Çok yedi, çok yedi. Ne yedi?
Çok kasıyor çok.
Çok fazla vuruyorum da ölmüyorlar.
Telefon. Şurası.
Marked a location.
Biri gitti.
Onu mu aldın?
Evet. Kilimi çalacaklar değil mi? Tüm killerimi çaldı ya şuradaki.
Balkondan biri sıkıyordu.
Gitti abi. Beni çıldırtacak bu taraf ya.
Ya bot rahat vermiyor bot.
Otur.
Sasuke mermilerim bitti.
Görev ne kadar rahatsız ediyor millet ya. Üçlü bina. Halen var abi, bitmedi.
Geliyorlar.
Ha?
Karşıya geçmeyelim bence. Karşıya geçmeyelim bence. Bizim yanımız var zaten.
Niye? Tamam vuran. Aha önümüz var. Yakın oynuyorum, yakın oynuyorum.
Sol sol aynen.
Ay çok kötü. Atlayacak galiba, atlayabilir. Atladı.
Atladı.
Tamam. Geri yap, geri yap, geri yap. Abici.
Mermi bitti.
Tamam geri gelelim, geri gelelim.
Hiç mermim kalmamış ha.
Olsun olsun, bekle.
Mermi çıkmıyor sabahtan beri ya.
Yakın geçerse susarsın ben ha. Ay bok gibi geçiyor.
Çok ters attı. Çok ters attı. Kaç kilim var?
on kilim var.
Ne yapalım? Dört tur.
Oynanır ya, oynuyor oynanmasın.
Maç güzel. Orta derece.
Aa. Belki de sana ne yapacağım biliyor musun? Ne bir mekan verdin. A V M vermiş, güzel.
Kusura bakma tek bıraktım. Aşağıda pusmuştu valla. Görmedim onu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. dört tane yeter son. Onu da çek.
Arkadaşlar boss'u kestik. Loot'umuzu tamamladık. Şimdi hızlı bir şekilde adamlara gidelim diyorum o zaman. Let's go. Oo, çok kasıyor. Adam dört kişi mi bunlar?
Adam var solda.
Kaç kişi lan bunlar?
Hızlı ve öfkeli. Groza ve A V M mi?
Yine yeri bitmiyor ki bunlar. Gösteriyor delikanlıya bak sen, göster. Hadi bir daha.
O nasıl lazer ya?
Güzel değil mi?
İyi. Çok iyi.
Alan da uzakmış ha. Bunun arabası vardır bence. Ha varmış. Oo.
Bir tane torusu varmış bunların.
Ha? Bak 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 bak.
Bir. Şimdi istesene onu.
Aa. Benim dördüm yok ya, sprey de atamıyorum. Anca onları aç alırsam güzel.
<clears throat> Nereye bakıyorsun kardeşim? Uy. Sana baksana.
Yani arabamız var, sıkıntı çıkmasın. Lan.
Aa, gördün gördün.
Ne yapıyor oğlum?
Hayırlı işler.
Çok güzel yer pusmuş ha. Aa drop geldi.
Bu da sana hediye.
Harbi lan M G çıktı. Sağ olasın kardeşim.
Yanlışlıkla bomba atmasın da şimdi. Bak bak atıyor da.
Helal.
Ya bak bak. Ha, arkalandı. Maç çok heyecanlı dönüyor.
Buradaki arkadaşa ne oldu?
Geldi şu an.
Öldü.
Bu alana gelecek şimdi. Oğlum denizden gelmesin. Bu iş sizden beklerim ben ha.
Yapar mı yapar bu. Düşme desem.
Yerim çok güzel. Uy ne kadar güzelmiş.
Düşme.
Ne düşme?
Bak.
Üstüme.
otuz yönünde aşağıda. otuz yönünde aşağıda. O kadar aşağıda değil.
Denizde.
Gör, bak aç skobu.
Bura.
Yukarı bak. Biraz yukarısında biraz.
Gördüm gördüm. Şu niye belli olmuyordu lan?
Kıyafet şeydi ya.
Son bir mermiyle deneyeyim, gitmek istiyorum. Groz alacağım.
Hadi bakalım.
Lan desen.
Ay çok iyiydi lan. Kaç kişi orada acaba?
Aa var ya harbi işsizler ha.
Eşek ya.
Güzel işsizler helal olsun arkadaşlar ama ee, bence güzel dayandım. Bence güzel dayandım. Tek kişi yani.
Eline sağlık, çok iyiydi.
Ee, ikinci maça geçelim diyorum. Let's go.
Kaçaman kurtulamam Kıbrıs polisinden. Let's go.
Tamam, gaza geldik arkadaşlar, sıkıntı yok. Solda bir takım.
Evet.
Solun önünü alıyorum, direkt terası alıyorum. Onlar terasa gelecekti galiba.
Tamam.
Şurayı aldık, hadi gelin bakayım. Haydi gelin. Evet onlar nereye gitti, kayboldular. Bir A K M bulursak. Aha.
Biri atladı.
Hadi içeride içeride.
A K burada var ha.
Hani.
A K var burada. Burada.
Tam üst katta. Bu E M P bulmuş. Buldu silah şu an. Tamam. Falan da bulmuş. Bana bir tane yelek lazım. Şunu, burada bir tane oyuncak var, onu patlatayım. Yelek alayım oradan. Sakin.
Saydım onu. Karşı ev.
Nerede? Üçlü.
Karşı ev.
Üste üste.
Gel. Üstte bu arada.
Gel.
Canım yok. Gitme gitme git.
İneyim. Ya yeter.
Bekle gitme. Ben vurayım mı?
Oğlum. Şuraya kaldı. Gel el çatışıyorlar. Sıkıntı yok. Sakiniz.
Sen de. Canı yok.
Hı.
Çok iyi.
Gel merdivenlere. Lan neredesin Nopin? Alo. Ay gel gel tamam.
Oğlum öndeyim.
<laughs> Al şunları.
altı x attım benim bir elim ayağım.
Oo, sıkıntı yok. Şuradaki ama bedel ödedi ha.
Watch out!
Bir beş altı adam vurmuştu.
Harbiden ha.
Nopin. Ay tamam, şimdi nane yemedim şimdi. Fazla pikleme. Nasıl ya?
Bomba momba yok mu ya?
Kardeşim ne bombası, biz bomba gibiyiz orada.
Gitme, iki kişiler gitme. Baydım onu. Üstte diğeri de.
Yok ya. Gel lootunu yap. Oo loot'a bak.
Geliyorum.
Kaç param var?
İki tane fişek ne?
Marked an airdrop.
Kimde?
Biri burada. Biri de burada.
Marked a location.
Gel bana. Şunu şöyle. Kaç param var?
yirmi dört.
yirmi dört. Ver bana.
Hepsini mi? Tamam.
Kaç sene lazım? Sana, sana ne lazım?
Bana M dört, <laughs> M dört lazım.
Gel gidelim, gel alırız. Adamlardan buluruz şimdi. Sağdakilerini oynuyorum ben. Ben de oyna yeterli. Fazla heyecanlanma. Aa unutmuşlar, lootlamamışlar. Al kaskın eleğini. Çok iyisin. Gel bana. Uzi'yle sıkan var, duydun değil mi? Kim kime sıkıyorsun info? Oyuncu mu?
Bura. Ha bot lan bu. Oradan ama.
Tamam. Gel.
Gerçek sandım ben onu.
Burada Uzi'yle sıkan vardı.
Benim infolar sende çıkmıyor mu?
Şuya da sıktığın yani ses vermen lazım ben. Alışık değilim diğerine.
Ha.
Nerede bu kaçmış? Araba var mı araba?
Neredesin lan? Fındık var. Yok ki. Bakayım şöyle bir. Aha buggy var.
Tamam al gel.
Buggy'miz var. Ben de ben de benim yeni motorumu göstereyim.
Oo yapma yapma. Sese bak sese, anıran motor.
Hadi do.
Aa!
<laughs> Gel gel boş ver oğlum onu gel.
<laughs>
Dünyanın en boş yani oyundaki en boş şey o ya.
Nadirlik ne? T R No bir abicim.
Nadir değil onu yani niye değişik. Aha.
Nerede? Bon.
Gel.
Onu oğlum canıma ne oldu? Dur bekle can basayım ben.
Bas bas sen bas ya.
Haberim olsun.
Atlayabilir. Ya. Gitti. Dalabilir, dikkat et.
Nerede?
Gel gel bana gel. Dalmadı. Tutuyor. Direkt oyna, yor onları, tamam mı? Merdiven şeyde. E, balkonun kapısında git direkt oyna. Direkt oyna. Kalktı. Acele etme. Çok iyisin, geldim.
Ya. İşte bu. Canım olsaydı alırdım.
Helal helal, sıkıntı yok. Direkt. otuz saniyede hazır ol hadi. Direkt gideceğiz.
Bekle bekle. Tamam Sasuke arkada adam var.
Tamam. Evde mi? Neredeydi? Ev tarafından sıkıyordu.
Bilmiyorum ki onu. Yani oradan sıkıyor.
Duydum ayak sesi, bak burada yatıyor. Bu şey adam nasıl ezilmez? Go go git git git. Ben oynamam. Terası var galiba.
Aha şeyin orada. Lan adam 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 geçiyor. Lan yılan var.
Bitti bitti. Sana mı sıkıyordu?
Hayır. Evet yılan varmış.
Yılan. Hmm.
Hı.
Devam. Rozhok tarafı vardır ya. Buradan sıkıyorlar.
Benim aracın benzini bitti ya. Nerede?
Kulübe kulübe kulübe.
Ölme. Geliyor.
Motor. Hızlı gidiyor lan. Çok yedi. Go. Tepeden sıkana gidelim go. Gel bana. Ne yapıyorsun dayı?
Lan oğlum gele.
Şurada susturucuyla sıkıyorum. Aa yine sıktı.
Aa yatıyor yatıyor ya. O ne oğlum?
Tamam.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Yapma ya.
Senin kaskın var mıydı?
Vardı.
Ha öldü aptal.
Aha.
Evdeymiş, okey. <clears throat> Alana gelecek her türlü. Bana araba lazım. Benim bakterin benzini yok. Bununla gitmeliyim. Oo nasıl bakıyor bak. Bomba çekecek. Kaç kişi acaba onlar? Ha kilimi çekiyor. Burası istedi. Tepedekini oynayayım ben bir, tamam onları yoruyor zaten, çok güzel. Devam kardeşim, sık sık sık. Hah sık sen biraz daha. Ben yokum burada, sık.
Ne yapıyor lan bu? Öyle be artık ya. Ne yordular lan öyle? <laughs> Ya ben aslında saçma oynadım. Bir kere bayıp direkt arabayla dalmam lazımdı ama e, bir tık dedim oyalanalım kardeşim. Sıkıntı yok yani, e, maçın sonu cidden güzel geçti kardeşim. Ellerine sağlık adamların. Ve arkadaşlar set çok güzel değil mi ya? Daha yeni aldım ikisini, drop'tan geldi. Hem çantayı hem seti cidden çok güzeller. Arkadaşlar e, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. E, şöyle toplam T D M'mizi bir hızlı bir şekilde bakalım. Rank da Ağustos'u bu arada arkadaşlar. Şimdi nerede? Toplamda otuz altı kilimiz var ve hasarlarımız da gayet güzel arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.